Dedik ya her şerde bir hayır vardır diye. Ekonomi herhalde son yıllarda hiç bu dönem olduğu kadar kamuoyunun ilgiyle takip ettiği bir alan olmamıştır. Ekonomi, çarşı, pazar, market alışverişi, bunlar her zaman hayatın en can alıcı, en can yakıcı, en çok merak edilen konular elbette ama ekonomiyi iyi yönetenlerin, yani Mehmet Şimşek gibi hazineyi, maliyeyi yönetenlerin, vergi meselelerinin bu kadar kamuoyunun dikkatine girdiği, kamuoyunun radarında olduğu bir dönem pek az olmuştur diye düşünüyorum. İyi de oluyor. Bu sayede hem bazı bilgiler e, kitlesel düzeyde insanların bilgi dağarcığına, veri dağarcığına giriyor. Neyin ne olduğunu, hangi siyasetin kime ne kadar dokunduğunu, kime ne kadar fayda sağladığını, mevcut siyasi partilerin neyi temsil ettiğini, halkla ne kadar bağları, bağlantıları olduğunu, olmadığını görüyoruz. Şimdi bunları niye anlatıyoruz? Mehmet Şimşek'i takip ediyoruz da ondan. Mehmet Şimşek'in üzerinden e, bu hükümetin ekonomisini, ekonomi politikalarını, mahvedilmiş bir ekonominin toparlanma, tırnak içine alalım, ne kadar toparlanacağını göreceğiz. Sürecini takip ediyoruz. O yanlış, yamuk kararların doğru, düzgün kararlara dönüşüp dönüşmeyeceğini anlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla çarşıdaki, pazardaki dengeleri anlamaya çalışıyoruz. Uzatmayalım. Bugün e, TÜSİAD toplantısındaydı Mehmet Şimşek. TÜSİAD Yüksek İstişare Konseyi. Zaten sanayicileri, e, para sahiplerini, sermayedarları daha çok sevdikleri için olsa gerek hep buralarda konuşuyorlar. Bir gün de Mehmet Şimşek'i memur sendikalarında, işçi sendikalarında, işte emekli örgütlerinde de görmek isteriz. Bir de onları dinlesin. Yani ne kadar kulak verir bilmiyoruz ama en azından bir dinlesin. Belki önerileri olur. Oralarda da nitelikli adamlar var. Daha önce de bunu söylemiştik. Bugün ne anlattı? Ekonomiye ilişkin olumlu şeyler de söyledi. Bizlerin, vatandaşın, halkın, büyük kitlelerin beklediği şeyleri de söylemedi. Hala söylemedi. Olumlu şeyler de var, olumsuz taraflar da var. Konuşmaya biraz yakından bakalım dedi. Mesela olumlu şeylerden başlayalım. Biraz da öyle bakalım hani. Ne diyor? Ee, mesela bu kur korumalı mevduat denilen malum iki bin yirmi üç yılında Merkez Bankası'nı sekiz yüz otuz üç milyar lira zarar ettiren uygulamanın yavaş yavaş azalmakta olduğunu söyledi. Ee, hatta oradaki rakamı söyleyelim. Ne diyor? Ee, işte iki bin yirmi üçte diyor yüz kırk üç, yüz kırk üç milyar lirayla zirveyi bulmuştu diyor. yüz kırk üç milyar dolarla, özür diliyorum, zirveyi bulmuştu diyor. Bugün altmış milyar doların altına indi, giderek de azalıyor. Toplam mevduattaki payı da azalıyor. yüzde yirmi altıdan yüzde on ikiye düştü. Bu iyi bir şey. Manevra alanı sağlıyor hükümete diyor. Ee, risk primi, ülkenin risk primi İşte kredi açılması için, borç para verilmesi için riskli görülen ülke, daha az riskli görülen ülke bu ödediğiniz faiz miktarını artırıyor. Bedeli, maliyeti artırıyor kullanacağınız parayı alabilmek açısından, verenler açısından. Bu, bu prim, bu risk primi giderek düşüyor. Muazzam bir iyileşme var. dört yüz dört yüz elli puanlık aşağıya doğru çekilme durumu var dedi. Bu da iyi bir şey. İşte borç çevirme rasyosu, rollover dedikleri borçları çevirebilme oranı giderek olumlu bir hal alıyor. Makul maliyetlere doğru geliyor dedi. E, enflasyon ufak ufak düşüyor dedi. Zaten oralara gireceğiz. Enflasyon kaç konusuna. E, bu üç şey ve Merkez Bankası rezervleri. Oradaki rakamı da verelim. Merkez Bankası rezervleri e, net rezerv olarak artı on sekiz milyar dolara çıktığını öğrendik. Eksi altmış bir milyar lira idi. Şimdi artı on sekiz. E, bu iyileşme de devam ediyor. Bu da olumlu bir şey. Bunun çarşıya pazara ne faydası var diyeceksiniz. Haklısınız. Bunu zamanla göreceğimizi iddia ediyor ama orada da yapılması gereken şeylerden pek bir haber vermedi açıkçası. Şimdi olumlu şeyleri söyledik. Ne var başka diye bakıyorsun. Mesela bu TÜİK'in enflasyon düşüyor dedi ya. TÜİK'in enflasyon rakamına kimse inanmadı. Türkiye'deki ekonomi çevreleri inanmadı, sanayi çevreleri inanmadı, basın inanmadı, insanlar inanmadı. Çünkü insanlar ne yaşadıklarını biliyorlar. Hatırlatalım, TÜİK'in bu Haziran ayındaki aylık enflasyon oranı bir nokta altı ama İstanbul Ticaret Odası'nın dört nokta iki. ENAG'ın Enflasyon Araştırma Grubu'nun üç nokta dört. Yıllık bazda TÜİK'in rakamı malum yüzde yetmiş bir, İstanbul Ticaret Odası'nın yüzde seksen iki, on bir puan yukarıda. Enflasyon Araştırma Grubu ise yüzde yüz on üç, kırk elli puan yukarılarda. Şimdi bu veri güvenliği meselesi, verilere inanmadığımız bir ortamda enflasyonla mücadele edilip edilmediğini göremiyoruz meselesine Mehmet Şimşek'in hiç söylediği bir şey yok. Malum TÜİK Başkanı'nın yaptığı açıklamalar var. O da ekonomistler tarafından e, istisnayla karşılandı. Biraz hakikaten bari sus manasına gelecek şeyler söylendi. Neden? Çünkü TÜİK'in açıkladığı sepette bir kilo yoğurt yirmi dokuz lira, gerçeği elli altı lira. Rakamlara bakıyorum. Beyaz peynir yüz kırk yedi lira, gerçeği üç yüz kırk bir lira. Kira altı bin lira. altı bin liralık kira mı kaldı? Türkiye'nin herhangi bir yerinde altı bin liralık kira mı kalmış? Gerçeğini söylemiyorum. Şehir şehir değişiyor bu, bölge bölge. Ama herhalde altı bin lira da yok. Doğrusunu isterseniz pek on altı bin lira da yok.
Kaşar peyniri yüz kırk yedi lira görünüyor TÜİK'in enflasyonu e, hesapladığı sepette iki yüz doksan üç lira gerçeği. Bir kilo süt yirmi dokuz lira. Nereden alıyor bir kilo sütü bilmiyoruz. elli altı lira gerçeği, marketi üç aşağı beş yukarı sonuçta bu. Böyle bir enflasyon sepeti kullanarak enflasyonu düşük gösteriyorsun. Düşük gösterdiğin enflasyonla da memurun, işçinin, emeklinin maaş zamlarını belirliyorsun. Şimdi Mehmet Şimşek'in elbette samimiyetle ekonomiyi toparlamaya çalıştığına şüphe etmediğimiz Mehmet Şimşek'in cevap veremediği sepet bu. TÜİK meselesini çözemiyorlar. Hatta bir de ısrarla TÜİK Başkanı'nı çıkartıp böyle bir takım izahlarda e, bulundurtuyorlar. Bu bir sorun alanı olarak duruyor. İkinci bir konu mesela bu vergi meselesi. Vergi meselesinde bir şeyler söyledi, bir şeyler söyledi ama sadre şifa, yaraya merhem olacak şeyleri söylemedi. Geçtiğimiz günlerde Habertürk'e verdiği röportajda söylediği şeyleri hatırlarsınız. Türkiye'de kurumlar vergisi mükellefi sayısının bir milyon yüz bin olduğunu söylemişti. Tam olarak bir milyon yüz kırk üç bin, tamam. bir milyon yüz bin vergi mükellefinin iki bin yirmi üç senesinde dört yüz elli dört bininin vergi vermediğini bize Mehmet Şimşek açıkladı. dört yüz elli dört bin, neredeyse yarım milyon firma, şirket, kurumlar vergisi mükellefi vergisini ödemiyor. Şimdi nasıl ödeyeceğini bugün ilk defa bu, bu dört yüz elli dört bin firmadan vergi alıp alamayacaklarını e, açıkça söylemedi de şöyle bir ifadeyle geçti. Amacımız vergilendirilmemiş bir alan bırakmamak. Bu laflar söylenir. Milletin, gazetecilerin bu, bu laflara karınları tok. Amacımız vergilendirilmemiş bir alan bırakmamak. Bakın yirmi iki yıllık iktidar dört yüz elli dört bin firmadan vergi alamıyor. Ha, şimdi buna bakıyoruz. Bu bir itiraf. Geçen günkü konuşması da büyük itiraftı da bugünkü tamamen e, birkaç başlıkta anlatacağım tekrar. Bir tanesi bu. Ama hakkını yemeyelim. Diyor ki işletmelerde post cihazı yazar kasa birleştirmesine gidiyoruz. Öyle bir şey yaptık. Yapay zekayı da devreye sokacağız. Böylece işte firmaların verdikleri hizmet, işte aldıkları ne bileyim millete verdikleri hizmetten restoranlar, başka yerler, buralarda yazar kasa kullanıldığında, işte post cihazları kullanıldığında hepimiz orada e, kartları geçirerek ödüyoruz, bu ödemeleri yapıyoruz. Bu sisteme otomatik olarak girecek diyor. O post cihazıyla yazar kasa birleşmiş vaziyette, birleşecek. Bu konuda bir altyapı çalışması yapıyoruz. Altyapımız var mı yok mu buna bakıyoruz. Yoksa dışarıdan getireceğiz. Yapay zeka uygulamalarını da devreye sokarak işletmelerin önüne bakın budur diyeceğiz ve savunma isteyeceğiz ya da bir izah isteyeceğiz. Bize ödemeniz gereken vergi bu kadar ama siz vergi matrahı bildirmemişsiniz. İşte ben kar etmedim deyip verginizi ödememişsiniz ama işte bakın böyle yapacağız diyeceğiz.
İleride vergilendirilmemiş alan bırakmamak için. Ne zaman bilmiyoruz. Ama vatandaş her gün çarşıda, pazarda bu ızdırabı, bu çileyi çekmeye devam ediyor. Ne zaman alacaksınız verginizi? Bu altyapıyı ne zaman kuracaksınız? Bugüne kadar niye kurmadınız? Bu soruların cevapları yok. Bunları bir vurgulayalım. Ama yine de bir hamledir. Bunu hayata geçirebilirlerse ne ala. Önümüzdeki yıl, yani ne diyelim işte bu sene iki bin yirmi dört senesinde ne kadar ve bugün de muhtemelen bu sene de alamayacaklar bu vergileri. iki bin yirmi beş senesine kalacak bu işler. Yarım milyon insanın, yarım milyon şirketin vergi vermediği bir ülkedir burası. Tekrar edelim. dört yüz elli dört bin firma vergi vermiyor. Alamıyor devlet vergisini bu adamlardan. Kümesteki kazları hatırlıyorsunuz. Bizler. Onlardan mükemmelen vergi alıyor. Doktor dedim Türkmen'in geçen yayında da anlattım. Vergiyi verenlerin diyor bu bir milyon yüz kırk üç bin mükelleften vergisini verenlerin sayısı on bini geçmez diyor. on bini geçmez diyor. İnanılmaz bir şey yani. İnanılmaz bir şey ve ekonomiden, bu ekonomik tıkanıklıktan, bu kriz halinden, bu hayat pahalılığından kurtulmanın yolu olarak gelir yaratılması gerekiyor. Gelir var ama adamlar vergi ödemiyorlar. Şimdi yapay zekayla, kendi zekamız bu işe yetmemiş, onu anlıyoruz. Onca mali, Maliye Bakanlıkları, vergi müfettişleri, maliye müfettişleri, bütün bir devlet teşkilatı ki Türk devletinin üzerinde yükseldiği kurumlardan biridir. Yani askeriye gibi, mülkiye gibi, hariciye gibi, maliye budur yani. Ama büyük bir birikimi vardır bizim o teşkilatların ama irademiz yok. Siyasi irade olmayınca, siyasi partiler başka işbirliklerine girince işte vatandaştan aldığı vergiyi buralardan alamıyor. Diyor ki bu enflasyonla mücadele konusunda bu TÜİK'in açıkladığı rakamlar, hani bunlar ne kadar inandınız, inanmadınız gördük, bunları konuşuyoruz da e, bu enflasyonla mücadeleyi o kadar kolay bir mücadele derken bize bir bilgi notu aktardı. Bir bilgiyi bizimle paylaştı. Diyor ki bu kolay bir iş değil. Nasıl değil? Dünyada elli altı ülkenin yüz tane enflasyon şokuna bakıldığında bir örnek olay anlatıyor. Şok öncesine dönüş üç nokta dört yıl sürüyor. Tekrar ediyorum, elli altı ülkede araştırma yapılmış. yüz enflasyon şoku, işte bizim yaşadığımız gibi böyle bir yüksek enflasyon, yüzde yüzlerin üzerinde bir enflasyon, yüzde yüz on üç. elli altı ülke inceleniyor. yüz tane olaya bakılıyor ve şok öncesine bu patlama halinin, yüksek enflasyon halinin öncesine dönüşün üç nokta dört yıl aldığı, bu da böyle kendi kendine olmuyor. Doğru kararlar ala ala gidiyorsunuz. Eski hataları, eski yanlışları, eski saçmalıkları yapmıyorsunuz ve üç nokta dört yılda, üç yıl dört ay ortalamasında bu işi çözü-, çözüyorsunuz. Tekrar tek haneli rakamlara indirebiliyorsunuz, öyle söylüyor. Şimdi sorun şu, dedim ya bu konuşma da daha önceki gibi bir itirafname şeklindeydi. Biz bu şoku niye yaşadık?
Mehmet Şimşek'in bunları, bütün bu konuşmalarında hiç anlatmadığı şey bu. Ya diyeceksiniz ki anlatsa ne faydası var? Olan olmuş. Doğru, olan olmuş ama Mehmet Bey anlatırken yani e, muhalefetin popülist ittirmesiyle E Y T çıkartıldı diyebiliyor. Bunu dedi. Yani E Y T'yi çıkartanlar iktidar partisidir. Ama bunu bile muhalefetin popülist ittirmesiyle yaptı hükümet demeye getiriyor. Onu diyen bu şoku, enflasyon şokunu biz niye yaşadığı izah etmiyor. Ya da o kur korumalı mevduata biz niye girdik? Niye buna ihtiyaç duyuldu da siz şimdi bunu toparlamaya çalışıyorsunuz canhıraş bir biçimde ve şu kadar indirdik, bu kadar indirdik diye övünüyorsunuz. Yoktu bu zaten. Böyle bir belamız yoktu bizim. Bir servet transferi şeklinde gerçekleşen bu halimiz yoktu bizim. Şimdi var. Şimdi bunu şöyle yaptık, böyle yaptık diyorsunuz. Niye yaşadık biz kur korumalı mevduat uygulamasını? Niye yaşadık biz bu enflasyon şokunu? yüzde altılara dokuzlara kadar düşmüş bir tek haneli enflasyonumuz vardı bizim. Bir nokta daha söylüyor. Ha şimdi üç nokta dört yıl diyor ya, üç nokta dört yıl işte iki bin yirmi altının sonu. Tek haneliğe gideceğiz her şey yolunda giderse. Hangi rakamla? TÜİK'in rakamıyla. Resmi rakamla. Vatandaşın çarşıda pazarda ödediği para ne olacak? O gerçek hakikatimize sahip olamama halinden hiç bahsetmiyor. Zannetmiyorum ki Mehmet Şimşek TÜİK Başkanı'nın yaptığı o ekonomi açıklamalarına, o sepet açıklamalarına katılsın. Katılıyorsa da çıksın söylesin. Doğru söylüyor TÜİK Başkanı desin. Hesaplama doğrudur desin. Sepet haklıdır, makuldür desin. Fiyatlar budur desin. Markette elli dört elli altı lira olan bir kilo yoğurdun yirmi dokuz lira. üç yüz kırk bir lira olan beyaz peynirin yüz kırk yedi lira. iki yüz doksan üç lira olan işte ne diyor kaşar peynirinin ne bileyim yüz kırk yedi lira. bir litre sütün elli altı lirayken yirmi dokuz lira gösterilmesinin haklı doğru olduğunu Mehmet Şimşek söyleyebilir mi? Söyleyemez. Söylemiyordu zaten. Ama siyasetçinin de halinden anlamak lazım. Yani ama biz Mehmet Şimşek'i bir siyasetçiden ziyade bir, bir bürokrat, bir teknokrat olarak konumlandırdığımız için yani bu tarz bu muhalefetin popülist ittirmesiyle E Y T çıktı ee, demesini, bunun gibi ifadelerini filan, ya bir dakika, hakikatinize sahip çıkın. Yaptığınız işi üstlenin. Öz eleştiri yapacaksanız yapın. Şu işler yanlış oldu. Bugün doğrusunu yapıyoruz değil. Ha demez, adam doğrusunu yapmaya çalışıyor. Ona da bir şey demeyelim hadi. Hadi demeyelim. Bir başka not diyor ki ya biz ilk defa bu sene orta gelir, orta gelirli bir ülke, işte kişi başı milli geliri işte, işte on, on bir, on iki bin dolara kadar olanlar orta gelirli ülkeler e, kategorisinde ilk defa bu senenin sonunda işte on üç bin doları bulacağız. E, Dünya Bankası'nın kriterleri var. İşte on iki on üç bin doların altı orta gelir. on iki bin doların üzerine çıkmaya, on üç bin dolara ve üzerine çıkmaya başladığınız zaman da e, yüksek gelirli ülkeler grubuna giriyorsunuz. Bu sene ilk defa buna e, gireceğiz herhalde diyor. Olabilir, girebiliriz ama acı olan şu.
Biz iki bin on üç senesinde zaten on iki bin doların üzerine çıkmış. on üç bin dolar sınırına gelirken orta gelir tuzağı denilen çukura düşmüştük. Orta gelir tuzağı denilen çukura düşeceğimizi de bu ülkenin ekonomistleri söylüyorlardı. Bakın milli gelir yükseliyor. AK Parti iktidara geldikten sonra iki bin üç yüz iki bin beş yüz dolarlardaki milli gelir üç bin, dört bin, beş bin, bin bin yukarılara kadar çıktı. on iki bin dolara kadar geldi. iki bin on üç yılı bu devletin bütün ekonomik kategorilerde en iyi rakamlara ulaştığı yıldır. iki bin on üç yılında da bu memleketin başına bir sürü bela geldi, getirildi. Hani gezi olayları da patladı. Efendim Arap dünyasında e, Arap Baharı boğuldu. on yedi yirmi beş Aralık'ta o tarihlerin işleridir. Bunlar oldu olmadı değil ama on üçten sonra ve on üçe giderken orta gelir tuzağına düşeceksiniz. Artık rasyonel adımlar atalım. Artık şu köprülere, şu otoyollara harcadığımız parayı biraz ekonominin altyapısını değiştirmeye harcamak zorundayız. Bakın iyi paralar geliyor, büyük paralar geliyor. Bunun artık katma değerli ürünler üretebilelim. Bu ülke artık markalar üretmek zorunda. Yani Bursa'daki tekstili alıyor adam, üzerine kendi markasını koyuyor. yüz liraya aldığı şeyi bin liraya satıyor. Biz de yapalım bunu. Kendi markalarımızı üretelim. Nerede? Her alanda. Otomotivde üretelim, tekstilde üretelim. Türkiye yüz yıllık Cumhuriyet döneminde hala bir tek dünya markası üretebilmiş değildir. Bir marka söyleyin ki dünyanın her yerinde bu Türkiye'dir denilsin. Almanların işte ne bileyim Mercedes'i gibi, otomotivde B M W'si gibi, şusu busu gibi, beyaz eşyada Bosch'u gibi falan. Böyle bir marka. Bir marka üretememiş olmak bizi biraz da bu hallere düşmemizin sebebi bu. Marka nasıl üretilir? Orta gelir tuzağına diyor ki şu tarihten itibaren veya şu yaptığınız doğru işlerle on on iki bin dolara kadar gelirsiniz. Ama bundan sonra artık aynı işleri yaparak on iki bin doların üzerine çıkamazsınız. Ondan sonra sıçramalar yapacak çocuklarınızın olması lazım, gençlerinizin olması lazım, bilim adamlarınızın, akademiyanızın olması lazım. Yani uçuk kaçık yaratıcı fikirleri olan adamlarınızın olması lazım. İnovasyon denilen işlerin, yani belki bir şeyi sen icat etmiyorsun ama ona ekleyeceğin teknolojik uygulamalarla onu başka bir hale dönüştürmek gibi inovasyon denilen hikaye. Böyle işler yapabilmeniz lazım. Bunun için de iyi, nitelikli kadrolarınızın olması lazım. Eğitiminizin iyi olması lazım. Eğitiminizin iyi olması. Okullarda, üniversitelerde, bilimsel laboratuvarlarda, bilim adamlarınızın, her sektörün boy ölçüştüğü öteki ülkelerin ötesinde performanslar sergilemeye başlaması lazım. Bunu yaptığınızda on üç bin doları aşıyorsun, on yedi, yirmi, otuz, kırk diye zengin oluyorsun. Zengin bir ülke olmaya başlıyorsun. Bunu yapın ya. Düşe, inşaat, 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 otoyol, inşaat, otoyol, inşaat, ev, konut, inşaat. Paralar buralara gömüldü. A V M, A V M.
Bugün geldiğimiz noktayı böyle izah ediyorlar. Bunlar benim e, kendi eğitimimin, bilgi dağarcığımın sonucu değil. Uzmanların, işi bilenlerin, kalkınma alanında çalışanların, başka dünya ülkelerinin ne yaşadığını, Türkiye'nin onlarla kıyaslandığında ne durumda olduğunu, nasıl gelişip nasıl hatalar yaptığını veya nasıl iyi işler yaparak nereye geldiğini bilen adamların görüşleri. Bizim gazeteci olarak görevimiz de zaten bilgiyi toplayıp sizlerle paylaşmak. Tablo bu. Biz de böyle olduğunu gördük. Kendi aklımızla, fikrimizle evet bu tespitler doğruymuş. Orta gelir tuzağına düşeceksiniz, düşeceksiniz, düşeceksiniz dediler. Düştük. Bizim gördüğümüzü hükümet görmüyor. Hükümetin kendi içinde bile bunu söyleyen adamlar vardı, dinlemediler. Neyse, sonuçta bugün diyor ki Mehmet Şimşek'e dönersek, ya diyor işte e, biz diyor işte yüksek gelirli gruplara geçiyoruz. Ne güzel ama on yıl sonra, on bir yıl sonra bu on bir yılın hesabını kim verecek? Bu sorunun cevabı da yok. Ha, Mehmet Şimşek diyor ki ben mi vereceğim? Mehmet Şimşek'i burada suçlamak için söylemiyorum ama bu hükümetin, bu heyetin yirmi iki yıl, hadi ilk on yılı neyse şeytan taşlamakla, şeytan, şeytanlarla boğuşmakla geçmiştir, kabul ederim. Ama sonrasındaki on yılı kabul etmek mümkün değil. on yedi on sekizden sonraki dönemlerde ne, ne, ne rezillikler yaşandığını gördük. Yani ülke yönetimi açısından, ülkenin potansiyelini devreye sokamama açısından neler olup bittiğini, yaşandığını gördük. Dolayısıyla bu tablolar şimdi Mehmet Şimşek bunları toparlamaya çalışıyor ama orada da radikal adımlar atılıyor değil. Nerede? Kayıt dışı ekonomide. Kayıt dışı ekonominin kayıt altına alınmasında hala yok. Hala e, vergi reformu konusunda gelmesi gereken kararlar gelmiyor. Hala servet bildirimini getirmiyor. Ağzını bile açıp servet bildirimi getirebileceğini söylemiyor. Sadece kaçak vergileri çözmek için yapay zekaya başvuracaklarını falan anlatıyor bize. Yapay zekadan çok önce yapılması gereken adımlar var. Bunu da Türkiye'nin vergi uzmanları biliyor, ekonomistleri biliyor. Yapın, irade yok. Bunları görüyoruz, görmüyor değiliz. Mehmet Şimşek'in hem gayretlerini görüyoruz, hem de tıkandığı yerleri görüyoruz. Onları, o tıkanıklıkları aşmak da işte başka bir siyasi karar, başka bir siyasi irade gerektiriyor. Millet bilsin, doğru işler yapılıyor ama eksik yapılıyor. Yaraya merhem olacak derecelerde yapılmıyor. Oysa yapılabilir. Bunu yapacak bir heyet, bir siyaset arayın, bulun. Bunu biz bilemeyiz ama bu tam manasıyla yaraya şifa olacak işler yapılmıyor. Sendikalar, meslek örgütleri konuş ziyaret edilmiyor. Hala büyük sanayicilerle oyun onlarla oynanıyor. Paslaşmalar onlarla yapılıyor. Vergi paketinden, büyük vergi paketinden ve servet bildirimini kaldıranlar da onlar. Bugün Mehmet Şimşek'in de konuşma yaptığı insanlar aynı insanlar. Mehmet Şimşek samimi ise bize bununla gelsin. Milletin beklediği artık zor zamanların zor kararları. Bu kararları alabiliyorsanız inandırıcılığınız olacak. Yoksa yok.